Son Mühür ekranlarında gün başlıyor. Kaldığı yerden devam ediyor. dokuzda merhaba demiştik sizlere. Bir araya gitmiştik. Aranın ardından gazeteci Hasan Tahsin Kocabaş bizimle birlikte olacak demiştim. Şimdi tam da yanımda, epeydir de görmüyoruz. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın.
Yani sırra kadem bastınız gibi.
Ha, sırra kadem basmadım. Yani bunu yakında zaten ben burada da açıklarım siz de izin verirseniz.
Tabii tabii.
Ee, şimdi İzmir'in e, kurtuluşunun yüzüncü yılı. E, ben yıllardır ekranda yatıyorum kalkıyorum dokuz Eylül'de on beş Mayıs'tı diyorum ya. Ama bunu biraz daha böyle e, farklı, e, çünkü yüz yıl geçmiş. Onunla ilgili bazı çalışmalar var. Özellikle yayın kitap konusunda.
Hmm.
Ama sağ olsun hükümetimiz ne güzel her şeyi ucuzlattı. Böyle ben gelirken gördüm böyle şeyler, matbaalar bağırıyor. Elimizde kağıtlar kaldı, gelin bedava kitap basalım diye. İşte o biraz e, o yönden yoğun çalışmalar hmm. oldu. Bir de ben bir e, hani her yere git git git. Biraz dedim dur bakalım yani ne bu böyle haldır haldır.
<laughs> Kışa bir, bir sakinlik.
Bir bekle. Evet evet.
yüzüncü yılı detaylı konuşalım, neler yapılıyor.
Vallahi çok bomba kitaplar geliyor.
Hmm, ama önce şu pazartesi günü on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dedik. E, aman efendim, kutlamalar ardı ardına geldi. Sosyal medyadan okuduk, paylaştık.
Tabii.
E, geçti.
Körler sağırlar birbirine ağırlar. Çene suyu çorba günü. Yani biz yani, yani kusura bakmasın sevgili Dilek Kappi'de. Biz böyle çok seviyoruz. Böyle yiyelim, içelim, ha ha hi hi. İstanbul'dan getirilen arkadaşlara da basın sorunlarını soruyoruz. İzmir'de çünkü biliyorsun gazeteci yok. Ha, İzmir'de duayen gazeteci de yok. Bak içeride oturuyor. Bak içeride ben buraya gelirken Ertan Sayın'ı gördüm. Macit Sefiloğlu'nu gördüm. Onlar gazeteci değil. E ben de televizyoncu değilim. Gelsin onun gülü, bunun karanfili. Gelsin. O, onları alkışlayalım biz. Yani e, önerimi bir daha tekrarlıyorum sizin huzurunuzda. İzmir'de acil olarak sadece İzmirli e, basın kuruluşlarının oluşturacağı bir oluşuma ihtiyaç var. Yeter Bizans baskısı yeter. İstanbul basını önce ruhunu İzmir'den aldığını kabul edecek. İstanbul'dan hiçbir gazeteci İzmirli herhangi bir gazeteci arkadaşıma küstahlık yapacak hadde ve cürette olmamalıdır. Onlar ne yazıyorsa daha iyisini biz yazarız. Onlar gibi plazalarda da ukalalık yapmıyoruz. Onlar gibi de sabahtan akşama kadar bir zamanlar hocacı, akşamdan sabaha kadar locacı da değiliz. Herkesin kimliği belli. Ben bu sene son olsun diyorum. on Ocak bir huyumuz var Ayşegül. Bak bunu ben e, artık söylemekten yoruldum. Biz Cumhuriyet'in yüzüncü yılına gidiyoruz değil mi?
Hı hı.
Ama hangi marşta coşuyoruz? onuncu yıl marşıyla. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani bu olayı düşünüp de hüzünlenmeyecek bir cumhuriyetçi, bir Atatürkçü, bir demokrat düşünemiyorum. Ama üzerine hiç basmamışız. Şimdi bu yıl İstanbul, İzmir belediyelerinin, bir de Kültür Bakanlığı'nın da varmış galiba bir marş şeyi var. Nasıl bir şeyler çıkacak ortaya onu da bilmiyorum. Ama pek bir seviyoruz. on Ocak bin dokuz yüz altmış bir oturuyoruz. Ya bin dokuz yüz altmış birde patronlara ne yapmıştık ya? Nasıl almıştık ya? iki yüz on iki. Ne iki yüz on ikisi be? Sene kaç? iki bin yirmi iki oldu. Ne kaldı elimizde? Kim değiştirdi bunu? A, bunu konuşmak yok. Ucundan böyle değiniyoruz. Sonra çekiliyoruz. Ya çok basit bir soru soruyorum ama sen konuyu başka noktalara çekiyorsun. Pardon ya, nereye çekiyorum? Bir basit soru. Bugün İzmir'de, İstanbul falan bilmiyorum, umurumda da değil. İzmir'de bir gazete muhabiri, iki yüz on ikili bir gazete muhabiri kendi maaşıyla normal standart borçlanıp yuva kurabilir mi? Bak bu kadar. Sorun bu.
İmkansız.
Bak sorun bu. Ya da bir gazete, bir basın mensubu bir ayda kaç kitap okuyor? Kaç kez sinemaya gidiyor? Kaç tiyatro eseri izliyor? Cevap? Öne, önemli tabii. Gazeteci düşünen insandır. Gazeteci ruhunu ön plana çıkaran insandır. Biz sözcüklerle yarışıyoruz. Kitap okumazsak sözcük haznemiz nasıl gelişecek? E görüyoruz bazı, ama mesele o değil. Mesele ne zaman? Biz kabzı malları gazeteci yaptığımız gün kaybettik. Bak, çünkü eskiden hani çok gerisindeyiz bu işin. yüz yılın çok gerisindeyiz şu anda. Hele İzmir basını ağlanacak halde.
Ama tam tersiydi geçmişte. Demek ki bir kırılma olmuş.
Dört tane televizyon vardı Ayşegül İzmir'de. Bu dört televizyonlar e, milleti uyutan yayınlar yapmıyordu. Biz dört tane Türkçe bilmeyeni bilmem ne adasına getirip alt alta üst üste getirip sonra da yedi milyonluk arabaya binen patronlarla yapmadık bu işi. Biz gerçek insanlarla yaptık. Bak yine anlatacağım bunu. Sene kaç bilmiyorum. Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencisi, birinci sınıf öğrencisi Serkan Eroğlu üniversitenin tuvaletinde asılmış olarak bulundu. O zaman Vali Erol Çakır. Bir anda Emniyet Müdürlüğü intihar dedi.
Kanal bir televizyonun haber müdürüyüm. Üç tane, dördüncüsü muhabir değildi ama konuyla ilgiliydi. Dört tane evladım var. O zamanlar basın iletişim fakültesiyle iç içeydi. Benim bütün ekiplerim öğrencilerden oluşuyordu. Ege T V'de, Kanal bir'de. Çocuklar bazı dedikodular getirdiler. Dedim araştırın bakalım ne çıkacak. O üç muhabir öyle bir giriştiler ki işin içine. Üçü de şu anda hayatta ve ne yazık ki e, diğerini de sayarsak dördü de gazeteci değil. Biliyor musun? Gazetecilik yapamıyorlar bugün. Ve bu çocuğun kötü niyetli polisler tarafından kloroformla bayıltılıp asıldığını kanıtladılar. Gizlenen otopsi raporuna kadar. Vali Erol Çakıl televizyona geldi. Yerel televizyon, o zaman uydu muydu yok. Böyle WhatsApp'lar, Facebook'lar falan yok yani. Sadece telefon var, telsiz var.
Hı hı.
Bir yere ve iki yüz on ikimiz de yok bizim. Çünkü televizyon çalışanlarına uzun süre bazı üst düzey koca kafalı basın patronları o gazeteci yerine koymadı bizi. Kendileri babalarına, dedelerine ihanet ettiklerini fark etmeden gelecek kuşakların önüne set kurdular. doksanların basın patronları bugün Türkiye'de basının yozlaşmasının başlangıcıdır. Onlar da emirleri seksen darbesinin cuntasından aldılar. Bana anılarla hikaye anlatmasın kimse. Ben günüme bakıyorum, yarınıma bakıyorum. Eğer İzmir'in televizyonları Mithat Paşa yangınının sabotaj olduğunu, bir intiharın cinayet olduğunu, bunları ortaya koyabilen bir mantaliteye sahipti İzmir basını. Liderler İzmir'e geldikleri zaman çıkacak televizyon, Ege T V'ye şu saatte gidelim, Kanal bire bu saatte gidelim diyorlardı. Ya bana bunun nasıl bu noktaya geldiğini anlatsınlar. Rica ettim. Bakın bir araya gelelim. Bir araya gelelim. Buna cemiyet öncülük etsin. Buna ne bilmem ne konseyi, onlar da ne işe yarıyor bilmiyorum. Onlar öncülük etsin. Ya sıkıştıkları bizim yaptırım gücümüz yok. Sanki biz patronları köşede yakalayalım da dövelim diyoruz. Ya bir araya gelelim. Bir araya gelelim. Örnek veriyorum. Bugün ticaret odasından sanayi odasına. Bazı belediyelerden şirketlere. Niye İzmir basını adam yerine koymuyor? Koymuyor mu? Bak açık iddia ediyorum. İzmir'in gazeteleri birleşsin. Sadece başlığa İzmir Ticaret Odası desin, simsiyah çıkarsın.
Ama hepsi. Biz A K P'yi yandaşlıkla, yani yandaşla itham ediyoruz. Bir de dönelim kendimizi bir gözden geçirelim. Gazeteci efendim demez. Düğme iliklemez. Böyle ortalarda tipler çıktı şimdi. Hayalet gibi, ruh emici gibi. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bakanım. Nereden senin bakan oluyor? Senin kimliğin halktır. Sen halk adına soruyorsun. Cumhurbaşkanları, bakanlar, başkanlar milletin hizmetkarıdır. Sen milletin özgür haber alma hakkını yaşatıyorsun. Ne öyle mıy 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 mıy. Bayraklı Belediyesi on Ocak günü hatırlayacakmış. Hatırlama kardeşim. Bizim hatırlayacak gücümüz yok mu? Parkta yapalım. Taktık kafaya. Her on beş Mayıs'ta Hasan Tahsin heykelinin önünde. Her sene sayı da azalıyor. Ama işin özü kimse yok. Ama sağ olsunlar. İstanbul'dan bir hanımefendi duayen gazeteci geldi. Biz bilmiyorduk. Bize gazeteciliğin ne kadar zor olduğunu anlattı. Allah razı olsun. Cemiyetimizden. Şimdi cemiyet kızıyor bana. Ya biz değil onlar talep etti. Ya onlar kim? Belediye. Hayır efendim, böyle olmaz. Ben şimdi bak içeride Abdül Başkan'ı gördüm. Şimdi birazdan benden sonra o çıkacak yayına.
Hı hı.
Dün, evveli gün, dün müydü? Bu, evveli gün. Mesela cemiyet Konak Belediyesi de böyle işbirliği yaptı. Böyle medeni bir şekilde, olması gerektiği şekilde çok güzel bir ki karikatür Türkiye'de ne yazık ki etkinliğini kaybetmeye devam ediyor. Çünkü karikatüristler de otosansüre girmeye başladı. Ama çok muhteşem bir şey yaptılar. Bak ona lafım var mı benim? O asla. O asla. Orada yerel yönetimle gazeteciler ama gazetecilerin sorunlarını belediye himayesinde konuşamayız. İyi niyetleri sorgulamıyorum. Ama aklımızı başımıza alalım. Çünkü iyi günler geride kaldı. Yaşadığımız kötünün başlangıcı. Biz bir sene sonra ne olacağını bilmiyoruz. Bu kadar fiyatlar arttı. Bu kadar maliyetler arttı. Ben çatır çatır bir yerler gider diye düşünüyorum artık yani. Benim tek söyleyeceğim on Ocak çalışan gazeteciler günü falan değil. Olsa olsa on Ocak yaşayan gazeteciler günüdür. Çünkü böyle de bir şey var.
Çalışan gazeteci ne demek? Onu da koy. Muhabir kökenli olmayan gazeteci değildir. Genel yayın yönetmeni değil, haber müdürü değil, yazar değil, ne olursa olsun. Bir insanın mesela gazeteci yazar diye bir şey yoktur. Bir insan ya gazetecidir ya yazardır. Şimdi bir de bazı kartvizli araştırmacı, karıştırmacı, soruşturmacı, yazar, gazeteci, foto muhabiri, işte bakkal, market sahibi, oto tamircisi.
Evet.
Pardon ya bir dur. E bir dur. Ben tarih eğitimi aldım. Ben yazıyorum mu gazeteci, tarihçi? Ne bu ya? Ya bu işin adını koyalım artık. Kriterlerini belirte, belirleyelim. Yani basın kartlarını, abi ben devletin vermesini istemiyorum. Basın enformasyona karşıyım. Basın ilan kurumuna karşıyım. Dağıtım şirketlerine karşıyım.
Hayır, sanki devlet veriyor da
Bak şu, şu gazeteyi niye herkes okumuyor? İzmir'de yayınlanmıyor mu Son Mühür? Abi bırak insanları. Her gazete kendi dağıtımını kursun. İşsizlik de var, gençlere harçlık çıksın. Eskisi gibi gazete diye bağırsınlar. Ya da yerel gazeteler dağıtım şirketlerinin dışından çıksın. İşte orada belediyeler gazetelere destek olsun. Mesela belli noktalarda küçük gazete kulübeleri yapılsın. Hı hı. İnsan çünkü e, gazete bayilerinde İzmir gazeteleri aşağılanıyor. Bunun arkasında İzmir'de de kimler var biliyorum. İsim isim biliyorum.
bizde hiç mi suç yok?
Doğduğu ve doyduğu yere ihaneti mesleki ilerleme sayan bazı soytarılar dağıtım şirketlerine baskı kurup raflardaki İzmir gazetelerini sergi altına atıyorlar. Ve bunlar da gazeteciyim diye dolaşıyor. Ha, onun için örneğin burada konuştuk Marmaris'te gayrı gubbak bir toplantı yapıldı. Ne sonuç ne? Orada burada okumuştum. Kemal Kılıçdaroğlu o kadar muhteşem şeyler söyledi ki. Ya adam, ya adam gazeteci değil, gazetecileri özüne döndürmeye çalışıyor. Bizi diyor eleştirin diyor, sorgulayın diyor. Ama biz ne yazıyoruz? Kılıçdaroğlu'ndan Tunç Soyer'e ne? Talimat. Bismillah. Pardon. Ne alaka? Neymiş? Neymiş? Gazete alsın. İlan çok versin. Ya utanılacak şey bu ya. Utanılacak şey kardeşim ya. Bir gazete belediyenin böyle desteğiyle ayakta durmaz. Genel başkan da öyle demedi ya. Siz gazetecilik yapın önce dedi. Bugün İzmir'de bilmem ne sanayi bölgesi, bilmem ne ticaret bölgesi, ticaret odası, üciyat, müciyat, uciyat, bir yığın bir şey var. Nereye veriyorlar ilanlarını, reklamlarını? Ha nereye veriyorlar? İstanbul'a veriyorlar.
Evet.
Şimdi yeni moda çıktı.
Televizyonda izliyoruz.
Şimdi yeni moda çıktı. İstanbul'da böyle sakız çiğner gibi konuşan, burası fularlı.
Konak desen Cordelia der. Böyle tipli ajanslara İzmir'in e, işte o portföyünü kaptırıyorlar. O İstanbul'daki e, şahıslar, başka bir şey söyleyecektim ama yayındayız. E, İstanbul'daki şahıslar İzmirli radyo sahiplerini, İzmirli gazete sahiplerini arayıp talimat veriyorlar. Bak, bak konuşmaları söyleyeceğim. İşte saniyesi dakikası kaç para? Soru yok. Açıyorlar. Biz falanca Gaydır Gupbak ajanstan arıyoruz. Size şöyle e, reklam gönderiyoruz. Fiyatımız bu kadar. Kabul ediyor musunuz? O kadar utanç, o kadar utanç verici bir şey ki. Ya sen İzmir'de iş adamısın adam. Sen İzmir'de siyaset yapıyorsun falanca. Sen İzmir'de büyüce, büyümeyi hedefliyorsun filanca. Sen İstanbul'un kuklası mısın? Sen İstanbul'a mahkum ve muhtaç mısın? Bu darbecilerin İzmir'i tarihten silmek için uydurdukları şeydir. Bir de Kenan Evren çok beğeniyordu İzmir'i. Tonton da sevmedi İzmir'i. Arkasından gelenler, şimdikiler zaten Allah'a emanet, bir deprem konutlarını teslim edemediler. Yani abi, ama peki biz ne yapacağız burada? Ha bu kadar gazete var. Bak, ben geçenlerde bir şey anlattım. Ben bunu yapıyorum. Oturduğum yerde yapıyorum. Bazen anafartalara çıkıyorum, orada yapıyorum. Mesela o gün elime gelen bir gazeteyi alıyorum. Ama hiç okumuyorum gazeteyi. Yani hiç açmıyorum sayfaları. Şöyle yapıyorum. Tamam mı? Çay içtiğim yere bırakıyorum, çıkıyorum. İki gün sonra, ben evin orada da yapıyorum. İki gün sonra gidiyorum. İki gün sonra değil, akşamına gidiyorum. Ne iki günü? Yani gündüzse akşam. O gazetenin nasıl okunduğunu görüyorum. İzmirli, İzmir basınını özlüyor. İzmirli, İzmirli gazetecilerin kendilerinin seslerini duyurmasını özlüyor. Ben bunu yaptım. Ha şahidi içeride. Bu adam İzmir'in en yürekli belediye başkanı. Kaç dönemdir İzmir'de. Tanımayan kimse yok. Farkı nerede ama biliyor musun? Bak onu da anlatayım sana. Yıllar önce ilk belediye başkanı olduğumda ben işte yayındayım, işte iki bin, iki bin ikide başladım. Ya bir gün tesadüfen öğrendim bunu. Bak tesadüfen. Başkan haftada bir gün belediyenin kapısından içeri girmiyor.
Narlıdere'nin sokağını, işte çarşısını, çöplerini, her şeyini ama her şeyini bir güne sığdırıyor ve dolaşıyor. Herkes haftada bir gün belediye başkanıyla yüz yüze geliyor. Kızan kızıyor, seven seviyor. Çayını içiyor, kahvesini yiyor, pidesini yiyor. Belki akşam üstüne doğru gidiyor, imzasını atıyor. Mesela yukarı, Allah rahmet etsin, öldüğünü de ondan öğrendim. Bir Veli abi vardı, köfteci. Ya adam nasıl renkli bir adam biliyor musun? Ya ben bunu kendime sembol yaptım programda. O bana selam gönderiyor. Bizim aradaki şeyimiz de, haberleşmemiz de sevgili belediye başkanı. Rahmet etsin, Nizamettin vardı. Allah, Nizamettin Bedir. Basın danışmanı. Basın danışmanı böyle olur. Her şey yozlaştı. Elimizde bak, bir elimizde başvurabileceğimiz bir kaynak kişi var. İster siyasetçi, ister halkla ilişkilerci. Bak nereye koyarsan Abdülbatur oturuyor. Ya bir gidin sorun ya. C H P milletvekilleri gelsin iki danışsınlar. İYİ Partililer gelsin bir iki danışsınlar adama. Belediye başkanları iki gelsinler danışsınlar. Ben Bayraklı'dayım, belediye başkanını bilmiyorum ya. Başka ilçeler de var böyle. Oturmasını bilen, kalkmasını bilen adam. Ve, ve bu işte Abdülbatur basın ilişkilerini otuz senedir öyle bir uyguluyor ki ne dedikodu var, ne aşağılama var, ne tarafgirlik var. Şimdi bazıları bana kızacak. Ya kızanlar dondurma yesin, umurumda değil. Herkes kendine bakar. Ama ben yanıyorum yanıyorum İzmir. Ondan sonra lafa gelince Hasan Tahsin'in mirasını yaşıyoruz. Hukuku Beşer'i okudun mu? Yok. Hukuku Beşer'in içindeki, bırak köşe yazılarını o, o, şey Hasan Tahsin Recep'in, onları okuma. Haberleri okudun mu? Yok. E sen hangi mirası taşıyorsun? İzmir'e Yunan mı gelecek? Ateş mi edeceksin sağa sola? Ha, ne yapacaksın yani? Sen eğer onun gazetecilik tarafını miras olarak kabul ediyorsan bak bakalım haberler nasıl. Adam canını okuyormuş be. Belediyenin, vilayetin canını okuyormuş. Küçük küçük o zaman böyle küçük küçük şehir haberleri koymuşlar. Canına okumuş ya. Tramvayından tutmuş, tramvay atlarını sağa sola pislediklerini yazmış. Yağmur yağdı yine böyle mi reis bey diye bağırmış.
Yani bin dokuz yüz, bin dokuz yüz on dokuzda da İzmir'de yağmur yağınca belediyeler eleştiriliyormuş yani.
Şimdi medyanın canını okuyorlar.
O bugüne mahsus bir şey değil. Ama bir de şöyle bir şey var tabii. Aziz ve Necip Türk milleti hafıza olarak hep on yedi gün sağlam. Şimdi dünü işimize gelince hatırlıyor. on Ocak'ta biz böyle yaptık. Sen yapmadın, sen yapmadın. Sen o zaman yoktun. Baban daha portakal bile almamıştı o zaman. Onlar yaptı, haklarını aldı. Ya on, altmış bir, yetmiş birden itibaren gazetecilerin hakları gitti. Bakın İstanbul basınına niye bu kadar basın zihniyeti neye kızgınım?
Hı hı.
Onu da söyleyeyim.
Tamam, sekiz yedi dakikamız falan var galiba.
Ee, onu da söyleyeyim. Ee, ikinci defa okuyorum şu anda. Sacit Aslan'ın bir kitabı yayınlandı. Ee, Kırmızı Kedi'den yanılmıyorsam. Bir e, yanlış da yapabilirim. Ee, bu Gazinocular Kralı Fahrettin Aslan'ın oğlu.
Hı hı.
Bu Netflix'te kulüp dizisi var ya.
Evet, evet.
O kulüp dizisinden sonra zaten çıkarmışlar. Hatta televizyonlara da çıktı. Hatta İzmir'e gelirse Sacit Aslan size söyleyeceğim, mutlaka konuk alın onu.
Hı.
Şimdi ben onu kitabı bitirdim. Aha bitti. Birkaç kişi vardı kafamda, onlar da bitti. Bak onlar da bitti. Sadece Simavi ile babası arasındaki diyaloglar, ilişkiler olan, bir tane yalanlama gelmedi. Ben onları ya okuduktan sonra aha dedim bitti. doksanlı yılları hatırla. Zaten televizyonlar güme gidiyordu. Garip şeyler oluyordu. Yani biz dönmeliyiz, halka dönmeliyiz. Bugün İzmir'de gazeteler üç bin basılıyorsa neden?
İzmirli neden okumuyor diye bir sormak lazım tabii.
Ha, ama ya bu, bunu da e, dijitale döndük. Allah Allah. Hiç ben öyle görmüyorum. Hiç, hiç öyle görmüyorum. Ama nasıl görmezsin? Otobüste herkes telefonunda. La baksana telefonlara ne yapıyorlar? Gazete mi okuyorlar? Ya oyun oynuyorlar ya şimdi online kumar çıktı, online kumar oynuyorlar. Sen gazeteyi hissediyorsun. İnsan görmek ister kendini Ayşegül.
Evet.
İzmir için söylüyorum. Gültepeli ne düşünüyor? Balçovalı ne düşünüyor? Kadifekale'de ne oluyor? Ya kimse merak etmiyor biliyor musun? Kimse merak etmiyor.
Bu tehlikeli de bir şey aslında.
Tabii
Şimdi sonlara doğru geliyoruz ya, şu yüzüncü yılı biraz konuşmadan e, hangi çalışmalar yapıyorsunuz? Çünkü çok yoğunsunuz, noktalamayalım istiyorum. Neler yapılıyor yüzüncü yılla ilgili?
şimdi Sayın Başkan'ın, e, Sayın Tunç Soyer'in sağ olsun güven, güvenine de teşekkür ediyorum. E, İşte üç ay, üç buçuk ay kadar önce bana bir talimatı oldu, emri oldu. Şimdi biliyorsunuz Apikam yani yirmi yıldır yayın çıkarıyor. Ama biz onu biraz daha güçlendirmek için İzelman'la da bir işbirliği yaptık. Daha hızlı, daha seri ve hani açıkçası Türkiye çapına dağıtabilmek için e, şeyleri güzel de gidiyor. Hatta bir deneme yaptık. Kokluca e, mezar taşlarını yayınladık. Çok teknik bir kitap olmasına rağmen vallahi şu anda ikinci baskı hazırlıkları var. Hmm. Yani o Kırmızı Kedi sayesinde, e, Kırmızı Kedi'nin dağıtım şeyi sayesinde vatandaşlar oradan daha uygun şeyle de fiyatlara da alabiliyorlar. Şimdi yüzüncü yılda tekrar olmayan, e, efendim ne diyeyim size, vallahi biraz resmi tarih papağanlarını da şaşırtacak çok ciddi kitap ön anlaşmaları yaptık. İşte bugün mesela bir toplantı var öğleden sonra. Hı. Orada bir kesinlik kazanacak. Ee, belki hafta sonuna doğru da Sayın Başkan'a bir brief vereceğim. Orada da geçtikten sonra yüzüncü yılda, yani Şubat ayından itibaren şöyle şu kadarını söyleyeyim mesela. Sayın Yaşar Ürü'nün bir kitabı geliyor. Uzun yıllardır hazırladığı bir kitap. Bilinmeyen İzmir diye. Haritalarla, fotoğraflarla gerçek bir kaynak kitap gibi olacak ama gerçekten yani çünkü İzmir'de bazı mevki makam sahiplerinin örneğin Hisar Camisi ile Çorakkapı Camisi'nin aynı camiler olmadığı bilgisini almaları lazım. Karşıyaka'nın şey kordonun Cordelia denmediğini, kordona Cordelia denmediğini artık öğrenmeleri lazım. Yani onun için bir kitap. Bir de şimdi bilirsiniz İzmir'i resmeden eski seyyahlar vardır. Hı hı. Seyyah ressam. Daha çok oryantalisttir bunlar. Ee, Doğu Avrupalı, işte Amerikalı ressamlar işte Doğu tabloları çizerler. Şimdi bunların içinde İzmir'in genellikle gemilerden çizilmiş bazı tablolarını biliyoruz. Ama bunun dışında yani Ege Üniversitesi'nde çok değerli bir sanat tarihçi, bir hanımefendi, Profesör Doktor Semra Daşçı'nın o işte on yedinci yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıl sonuna kadar Avrupa'da işte müzeler, galeriler, kütüphanelerde aşağı yukarı sekiz yıl araştırdığı bir konu. Oryantalistler gözüyle İzmir diye. Hmm. Hiç daha önce Google'a bile henüz düşmemiş bazı tablolar. E, gelecek olan ilk kitap o.
Google'ın bile haberi yok.
Bir tane Orhan abinin, Orhan Beşikçi'nin kitabı var. O da farklı. Yani ben e, açık mesela Polis Akademisi e, öğretim üyelerinin yazacağı, her ne kadar bizim Emniyet Müdürlüğü birdenbire kültürlü olmaya karar verdi. A K M'de ne yapacaklar bilmiyorum. Nasıl Emniyet Müdürlüğü? Madem dedim onlar A K M'ye gidiyorlar ki kente ihanettir bu. Madem gidiyorlar ya onları yalnız bırakmayın. Garipler kendi mesleklerinin İzmir tarihini bilmiyorlar. Hadi ona da girdik. Çok enteresan kitaplar var. Mesela herkes bugünkü Kız Lisesi'nin İonya Üniversitesi olacağını bilir de İonya Üniversitesi'nin ne olduğunu bilmez. Yani bombalar geliyor.
Hmm.
Güzel bombalar. Tabii orada diyorum ya, Allah bin defa razı olsun hükümetimizden. Yani onlar olmasaydı e, biz ne yapardık? Yani kağıdı, mürekkebi bir ucuzlattılar, bir ucuzlattılar. Yani halk okusun diye yapıyorlar kesinlikle, bunu biliyorum. E, çünkü öyle olacak yani tar- de- destekledikleri tarikatlar yaz, kitap yazacak ya. Yani böyle Ayşegül, biz daha çok konuşuruz.
Vallahi süper. Evet evet çok konuşuruz. Çok, çok da e, yani İzmir tarihine farklı bir bakış açısı ve ışık getirecek çok değerli ve kıymetli çalışmalar geliyor halde.
Var var. Geliyor geliyor, o yazarlarla da tanışacaksınız umuyorum.
Evet, elinize sağlık. Evet, evet. Çok isteriz, çok isteriz.
Güzel şeyler olacak yani.
Kolaylıklar diliyoruz size de.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, gazeteci Hasan Tahsin Kocabaş bizimle birlikteydi. Böyle on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nden girdik. İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yılına doğru giden süreçte yapılan hazırlıklara doğru da ilerledik. E, kısa bir ara daha sizlerden rica edeceğim. Konak Belediye Başkanı Abdül Batur dakikalar sonra bizimle birlikte stüdyomuzda olacak. Kente ve siyasete dair kendisiyle konuşacağımız önemli başlıklar var. Kısa bir aranın ardından birlikteyiz.